Merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün yine ekmek, söylediğim gibi kış ekmekleri başladı galiba, ediyoruz yavaş yavaş. Bugün ablamın ekmeği de biz buraya kahvaltıya geldik. Hadi hazırcıyız bugün, biraz da yardım ederim, hem pişiriverir. Bana söylüyorlar videolarımda, yazmışlar, Sevda Hanım yalnız mı ettin sen o kadar ekmeği diye. Eşim pişiriverdi ekmeği. Eşimin ettim ekmeği de. Bir daha etmeyi düşünüyorum ama ne zaman ederim bilmiyorum. Edebilir miyim, edemez miyim? Maşallah o da pek güzel olmuş ekmek. Biz böyle kıştan önce biraz hava soğumadan ediyoruz böyle biraz hani kışın tüketmek için. Kargış olunca zor oluyor tabii ekmek etmesi. Abam pek etmez de gene dede. O da maşallah güzel olmuş ha. Ben haşhaşlı katmer ettiydim. Ablam ne edecek bilmiyorum. Ne bükmesi edeceğiz? Kabak mı?
Biz peynirli Fransalı bükme yapacağız.
Oo, peynirli Fransalı bugün de. Bir izleyicimiz her gün yazıyor. Canım istediyor kız diye. Hakkını helal etsin gali. Bu şekilde.
Ben de peynirli Fransalı diyeceğim.
Öyle mi? Patates mi attın sabah?
Engin attıydı.
He, közleyen bir ya. Kahvaltıda dayı olur ateşte. Ocağa da patates atmışlar İlyas. Bak. Gördün mü? <laughs> Pek güzel oluyor sana. Senin balkon kattın mı?
Yapma hiç.
Kattın mı?
Çok atmadım da. Ben çok atmıyorum zaten az oluyor.
He.
Bak pek de tabii biz bunu bitiremedik. Az onu.
Az oluyor bu sene ekmekler.
Bir çuval unu. Geçen de bu yıl bak bir iki sene oluyor.
He.
Alalı. 2 yıldır bitmedi daha.
Sen bazlama da etmiyor musun?
He.
Bazlama etsen gider o. Bazlamaya katıyor ya.
Kepçe oluyor bazı edemeyen, oturup bakamayan diye edemeyen.
He. He.
Bir de dolapta yerim olmaya.
<laughs>
Dolap aldım, dolabın faydası yok.
Çalışmıyor mu dolabınız?
Ne?
Dolabınız çalışmıyor mu?
Çalışıyor. Küçük dolapla.
Çalışıyor iyi. Çaya bakıyor İlyas Veli abi çay koymuş oraya.
Engin dolapta çay var mı bak bir. Bura böyle şeye bak. Vitamin dolabının üstünü aç. Dondurma şeyde, kahve şeyinde çay var mı bak bir.
Demlemek işte.
Engin dediği çay. Arkadaki dolapta. Engin değil, yenge ekmek dolabı.
<laughs> Bilemiyoruz.
<laughs> Öteki vitrinin üstüne aç.
İlyas Bey bilsin onu.
Evet.
<laughs>
Vitrinin üstüne aç. Kahve şeyinde vardır çay. Öteki de sonra oluyor yenge. Vitrini aç, ekmeği yeter.
Belli bir. He.
Bir gün elektrikçiler geldiydi.
He.
Adam sucu gelmiş gitmiş, ben işte yukarı gittiydi, görmedi.
He. He.
Düş gidiyormuş o, onu görmedi.
He.
Elektrikçi geldi geldi buraya, beni kağıdı getirmedi buraya.
He.
Ben de kardeşim, çocuğum, yavrum dedim, bükme yapayım dedim, peynir falan dedim ben.
Biz de yedi.
Yumurtamız yok.
He.
Yumurtaya diyemeyeceğim.
E.
Siz de yana bakayım orada yemişler.
Öyle mi? Gençler bir oğlan eşmemiş.
Evet. 4 taneymiş.
Öyle mi?
Bize 5 dedi daha.
He.
O da dedi neyse zahmet olmasın dedi. Ben de yavrum zahmet mi olur dedim be.
He.
İdi bin ne peynirden veren dedim, bükme dedim. Teyze dedi, ben onu şimdi götüremem dedi bana.
He.
Biz dedi 5 tane kişiyiz dedi.
Ana.
Ben de dedi o zaman kadar.
Burada gideceğiz.
Hepiniz dedi birem dedi.
He.
Veli. Size demin de bir sonra götürem dedi.
Yazık.
Ben de o zaman çay koyurum ben size dedi.
Çekilmiştir belki.
Amca koyacaksan koyacağım dedi. İyi dedi. Burada yiyem dedi.
Gözleme diyoruz, gözleme. Pırasalı, peynirli, keşkekli, tarhanalı, her türlüsü var bizde.
Çeşitli, tarhanalı.
Bu arada bizim Veli abi hünerlidir, doğruyor.
Çay. Buna da havuç katarlar. Peynir, orada şey katarlar. Nane maydanoz katarlar.
Pırasa bükmesi, he. Biz damak zevkimize uymaz, yiyemeyiz, katmayalım. <laughs> Pırasayla peynirli, tarhanalı severiz ama.
Bunlar organik ya.
He. Havada dışarıda soğuk, sobamız da yanıyor kuzinemiz. Abam buraya kuzine vurmuş.
İki gün Elez'den düğüne şey, Abu Mehmet'in düğüne geldiğinde Yılmaz Hoca çekti.
Maş.
Gelin aldım karıya yollamış hemen.
Ya hoca mı?
Hoca.
Ya.
Onda benim son bükme ocaktaydı.
Onlar da heveslenmişlerdir.
Necla da hemen telefon etti. Engin'in yanına yağlı isteriz, biz bükme isteriz, yağlı da isteriz.
Oo. Oo.
Ben de hamur yok gari, geç kaldım dedim. Zaten evvel ettiydim katları.
He.
Katları edivdiydim evvel. Ben de geç kaldım dedim, ben de gari gülüştük.
Bitti gal dedin ha.
Hoca kalkmadan biz katları ettiydik Veli'yle.
Hocaya sordum, kabak istese vereyim dedim. O da hazır bükme yenmem mi dedi. Gayrı kabak hazırladı bunlar.
Kabak da tatlı olur, patlıcan da, pırasa da hepsi tatlı olur yaptıktan sonra. Bol peynirlerimizi katıyoruz. Pırasamızı doğradık.
Gözleme.
Gözleme edeceğiz. Bükme, gözleme. Yeme de yanında yap hesabı bu gayet. Olmazsa olmaz Uşağımızın meşhur tarhanası bu da. Bir karıştırayım yanında katayım.
Kaymaklı sen dedi galiba.
He?
Kaymaklı sen dedi ablam.
He, ablamın kaymak tarhana. <laughs> İçinde kaymak varmış. Anam bu pek güzel oldu. Daha katayım mı tarhana? Az mı oldu? Aba.
Bak işte ona göre kal. Az su geldi mi kal?
Biraz daha katayım.
Aç tarhanalı olsun.
He, tarhanalı olsun değil mi?
He.
Tarhanayı severiz biz, Uşaklıyız biz, tarhanacıyız. Tamam.
Yağ bu.
Yağ koydum ya. Çok yağlı etmeyen peynir yağlıdır. Koyayım mı yağ biraz daha?
Yağı biraz daha koy sevgi.
Tarhanayı çeksin.
Az mı koydum?
Az koydum.
Tamam.
Tarhanayı çeksin.
Ağzın tadını biliyorsun Veli abi. Tamam.
Ya kızım ben dönerci adamım ya.
Dönerci adam. <laughs> İçimiz bu şekilde. Bundan börek de şey de edilir, döndürme de edilir değil mi baba? Döndürme bilen etsin, sarma börek bilen etsin.
Peynirli, peynirli.
He, çok güzel olur.
Peynirli pırasalı.
He he. Güzel olur. Pırasanın girdiği her şey güzel olur.
Patatesli de olur.
Patatesli de he. Tamam. Patatesleri al İlyas al. Patatesler yandı. Tamam baba, bu hazır.
Tamam.
İçimiz şöyle hazır. Görünüyor mu bilmiyorum. Görünüyor mu Veli abi? Tamam. Kapatıver gari. Bükmelere başladık gari. Dayıyor ya bu. Demin patatesi.
He.
Ben oradan alayım. Bizim de kalmadı oldu. Az kaldı gari.
Biz de bitirdik.
Bitirdiniz mi?
Neyse işte.
Aa, kuzine yatar sinden kere gari lazım olur.
Çürüklemiş, çürüklemiş.
He? Çocuk demiş mi? E, epi oldu ama biz onu alalı. Benim de az kaldı gari.
Dolapta yerim olsa ben onu dolaba koyarım da dolapta yerim yok.
He, benim de az kaldı benim de. Soframızı da göstereyim biraz. Soframız hazır, bükmelerimiz hazır.
Buyurun.
Hakkınızı helal. He, buyurun. <laughs>
Buyurun, buyurun siz de yiyin.
Buyurun. He. <laughs> Ablam haşhaş susam, o da biz haşhaş susamı kendimiz çektiririz. Ablam da çektirmiş. Geçen gün videomda söylediydim. Haşhaş susam çektiriyoruz diye. Geçen katmer ettim. Onu da size gösterdiydim.
Tamam, ben susamı gösteririm ben.
Susam he, o susam ayrı, haşhaş ayrı. Biz hep kendimiz çektiriyoruz. Bükmemizin içi de güzel oldu. Azıcık kaldı, bunu tarhanayla karıştırıyorum ben. Tadı da güzeldir inşallah.
Az gelse tarhanada.
He?
Tarhana az gelse.
Kat buradan.
Bizim yufka olmazsa olmazımız, bu yufkayı biz illa ediyoruz. Her ettiğimizi çeksek, geçen kendi videomda da söyledim. Her ettiğimizi çeksek bize derler ki siz her gün ekmek mi ediyorsunuz diye. Biz ekmeği çok <laughs> ekmeği çok yiyoruz.
Canım biz de bugünlük ettiyiz. Kaç gün, kaç aylık yedin ya?
He canım, bayağı yeter bu bize.
Sen Nisan'a kadar, sünnet ekmeğine kadar etme.
Etmem, yani çok ettim mi etmiyorsun öyle.
Ne?
Arada bükme etmek için yoğurursam yoğurun.
Etme ya.
Bükme katmer etmek için yoğurursam yoğurun. Öbürü gibi. Senin saç düz ya ama ben şey getirdim kız. Kuru biberimi getirdim. Burada kızartacaksın olur mu?
Olur.
Tamam. Kuru biberimi de burada kızar derin yaz ben. Abamın saç düz bizim düz değil diye. Hem videoyu göstereyim izleyicilerimize diye. Onu da robottan çekeceğim. İçine tuz katayım mı?
Ha, onu karıştıramam öyle.
He?
Fırın gibi olmaz o.
Olmaz mı? Fırında mı edeyim?
Fırın olur.
Ya.
Fırın güzel olur.
He öyle mi edeyim?
Burada karıştırmak onu.
Ben bilmiyorum da fırında mı edeyim?
He.
Tamam o zaman.
Ben bu kurudukana kattım da tuzu.
He.
Ondan indi üstüne. He, koydum koydum, o gün koydum.
Tamam.
Çekerken koydum.
Ne bu tuz?
Tuz.
Ya.
Çekince koydum içine attım.
He iyi.
Ben bu yıl burprasına da koydum.
İyi iyi.
Ziniye korkana içine tuzu eki verdim.
İyi.
Ha kurudu indi gene öteki size yolladım yeşil biberin kırmızılarını.
Tamam. Hı hı.
Beni doğramışmış akşamda.
Hı hı.
Ona tuz koydum da yukarıda kurudu. Da fırınlayacağım. Da öyle koyacağım.
Bu şekilde şunu kızarttım. Şu kızarmış hali. Şu da kızarmamış hali. Şunu da kızartacağım. Fark ediyor değil mi? Şöyle. Hı. Şu kızarmış hali. Çok durdurmadım zaten. 5 dakika falan toz biber yapıyoruz. Şu da kızarmamış. Şunu da kızardım. Ekmeği ekmek geldik. Şimdi sıra toz biber. Çok acı. Biraz daha çevireyim. Bu şekilde biberimi çektim ben. Biraz kızarttıktan sonra. Eğer ince seviyorsanız çok çekin makinede. Ben diri sevdiğim için şu çok ince oldu bak şurası. Diri sevdiğim için ben az çekiyorum. Eğer çok ince seven varsa ince çeksin. İçine biraz da tuz koyayım. Kavurduk. Çok az. Bozulmaması için. Yemeklerinize tuz koymayı verirsiniz. Az koyun zaten. Bu şekilde tuzunu da koyduk.
Acı, çok acı. Şimdi kavuram. Karıştıram, kavurduk ya. Bugün günlerden biberdi. Ay ne acı bu.
Hı hı.
Ekmek etmeden geldik ablamgilden. Yorumlarda da yazmışsınız Sevgi Hanım ekmeği yalnız ettin diye. Yalnız etmedim ekmeğimi. Eşim pişiriverdi. Zaten benim ilk videom ekmek videosuydu. İlk ekmek videomda eşimle beraber ettiğimi söyledim. İzlediyseniz eğer, gördüyseniz eşim yardım ediyor ekmeğime. O gün de video çekerken eşim tabii kalkmak zorunda. Çünkü bazen tripoda koyduk da koysak da arada bir kalktı eşim. Ben yalnız ediyor gibi oldum. Eşimle beraber ettim ekmeğimi. Zaten yıllardır beraber ediyoruz ekmeği eşimle. O yardım ediyor bana. Yardım edecek kimse burada bizim herkes kendi ediyor. Hani kimseye diyemem, diyecek kimse yok çünkü. Zaten ben bu köye dışarıdan geldim. Başka köyden geldim. Eşimin de beraber edem diye eşimle beraber ediyoruz yani. Bir sıkıntı yok. Ben ediyorum, o pişiriyor. Çayımız da orada kaynadı. <laughs> Sobanın üstüne çay koyduk. Çay olmazsa olmaz ya sevginin, sevgi dünyasının. Sevgi dünyası biberini yaptı şimdi. Toz biber hazır. Şimdi toz biberini yaptı ama işi bitmedi. Sarımsak dikecek. Soğanımın tohumunu aldırdıydım, videolarımda gördünüz. Bu da sarımsak tohumu şu şekilde. Bunu dikeceğim şimdi birazdan. Videomu kapatayım, çayımı içeyim. Şurada da bakla tohumum var. Bunu da dikeceğim. Şimdi dikme zamanı tam. Baklamı da dikeceğim. Şunlar da kalık soğan. Bu sene soğanım pek olmadı. Küçük oldu. Küçüklerini seçtim. Yapraklarını yeriz diye. Bunları ayıklayıp bunları dikeceğim. Biberim hazır. Çayım da hazır. Eşim sağ olsun çayımı pişiriverdi. Ablama da yardım ettik. Geldik ekmeğine. Onun da yufka ekmeğini biraz çektim. Videolarımda izlersiniz. Hava bugün bulutlu. Artık kış geliyor. Artık içeri gireceğiz. İçeride çekeriz herhalde videolarımızı. Büyük bir ihtimal. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Zil butonunuzu açın. Videolarımdan haberdar olun. Bugünlük benden bu kadar. Yeni videolarım için beklemede kalın. Hoşça kalın.